Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tüm emtialarda çalışan bir stratejiyi anlatacağım. Bu stratejiyle doğru noktalarda işlem alacağız. Öncelikle mumları Heikin Ashi olarak ayarlıyoruz. Doğru sonucu almak için bunu seçiyoruz. Ardından göstergelere tıklıyoruz ve Utbot Alerts indikatörünü ekranda görüldüğü gibi seçiyoruz. Bu indikatör bizlere buy ve sell sinyalleri vermektedir. Fakat doğru sonucu almak için ayarlarını ekranda görüldüğü şekilde değiştiriyoruz. Zaman dilimini beş dakikalık olarak ayarlamamız gerekiyor. En iyi sonucu beş dakikalık zaman diliminde alacağız. Ekranda görüldüğü gibi bizlere buy ve sell sinyalleri vermektedir. Fakat sadece bu sinyalleri görerek işlem yapmayacağız. İki tane daha teyit indikatörü ekleyeceğiz. Böylelikle teyit indikatörleri sayesinde en doğru sonucu elde edeceğiz. Teyit indikatörlerine geçmeden önce sizlere sunduğumuz yapay zeka trade botundan bahsedeceğim. Bu bot ile işlemlere otomatik girecek, doğru noktalarda kar alıp çıkacaksınız. Ekstra kripto bilgisi gerekmeden kullanacağınız bot BingX borsasında çalışıyor. Günlük ana kasaya yüzde iki ile yüzde dört arası gelir sağlamaktadır. Tüm kasa kontrol sizde olmaktadır. Detaylı bilgi için ekrandaki Telegram kanalına gelebilirsiniz. Teyit indikatörlerinden biri, Uğurvu tarafından eklenen LinReg Candles indikatörü. Bu indikatörü ekledikten sonra ekrandaki gibi ayarları değiştiriyoruz. Ve en üstteki kripto adının yazdığı yerde üç noktaya basıyoruz ve gizle diyoruz. Böylelikle ikinci indikatörün ayarı da tamamlanmış oluyor. Sistemin ikinci indikatörünü ekledikten ve kripto ismi kısmından gizledikten sonra ekranımız bu şekilde gözükmeye başlayacak. Sıra geldi üçüncü indikatörü eklemeye. Üçüncü indikatörümüz C C I, yani Emtia Kanal Endeksi indikatörü. İndikatörü ekledikten sonra uzunluğu yirmi beş yapıyoruz. Üst ve alt bantları kapatıyoruz. Şimdi nasıl sinyal aldığımıza bakalım. Mesela bir buy sinyali gelmiş. Hemen aşağıdan C C I indikatörüne bakıyoruz. Eğer orta bandı yukarıya doğru kesmiş ise bu işleme rahatlıkla girebiliriz. Ve buy sinyaline baktığımızda LinReg indikatörünün altında sinyal vermiş olmasına dikkat edelim. Sell sinyalinde yine aynı şekilde sinyal geldiğinde C C I indikatörüne baktığımızda orta bandı yukarıdan aşağıya kesiyorsa işleme giriyoruz. Ve LinReg indikatörünün üstünde sinyal gelmiş olmasına dikkat edelim. Sistem beş dakikalık zaman diliminde çalışıyor. Kripto para, forex, hisse senedi hepsinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dikkat etmemiz gereken konu, sinyal geldiğinde bir mum önce bile olsa C C I kesişimini mutlaka teyit etmemiz gerekiyor.
C C I orta band kesişimine dikkat edelim. Bir mum öncesinde bile olsa yukarı veya aşağı kesme varsa o işleme giriş yapabiliriz. Stop loss noktasını belirleyip tüm şartlar oluştuktan sonra işleme girebilirsiniz. Kripto piyasasında anlık fırsatları yakalamak, doğru zamanda alım ve satım yapmak artık çok daha kolay. Sistemimiz, özellikle beş dakikalık zaman diliminde gerçekleşen güçlü yükseliş ve düşüşleri önceden tespit edebilme yeteneğine sahiptir. Yüzlerce indikatör arasından sadece en verimli ve güvenilir olanlarını seçiyor, kapsamlı testlerden geçiriyor ve sizlere hazır, optimize edilmiş sistemler olarak sunuyoruz. Bu sayede karmaşık analizlerle vakit kaybetmeden doğru noktada giriş yapabilir, doğru zamanda kar alımı gerçekleştirebilirsiniz. Sistemin başarısının temelinde doğru teyitlerin alınması yatar. Yani her işlemde birden fazla göstergeden aynı yönde onay almak başarı oranınızı katlayarak artırır. Bu yöntemle yalnızca rastgele işlemler değil, istatistiksel olarak güçlendirilmiş stratejik hamleler yapmış olursunuz. Kripto piyasasında kazanç, duygularla değil sistematik yaklaşımla mümkündür. Bizim görevimiz, sizlere bu sistematik yaklaşımı en sade, anlaşılır ve etkili şekilde sunmaktır. Güvenilir verilerle, doğru zamanda harekete geçerek siz de kazanan tarafta yer alabilirsiniz. Bu ve buna benzer sistemler ve tamamen yapay zeka destekli botumuz hakkında bilgi almak için beğenip yorum yapabilir veya bize Telegram kanalımız üzerinden ulaşabilirsiniz.